Yüzleşebilir miyiz? Yüzleşmeliyiz kavmim, başka çaremiz de yok. Necip milletiz desek, alemde inanan yok. Yüz üstü sürünen kim, üç asırdan beridir. Derde derman verecek bizden başka tabip yok. Taş yağsa başımıza, hak ettik biz bunları. Masumu suçlar iken savunduk hırsızları. Tarihin sayfaları nice zulümle dolu. Biri bile fazlayken hatırla o Kahharı. Haydi kafir diyelim Ermeniyle Rumlara. Kürtler de düşman olmuş bilemedim ne ara. İstiklal mahkemesi ayrı bir yüz karası. Hışmından kurtulamaz herkese gelir sıra. Vatan millet sevgisi soran oldu mu senden? Kovamazsın kimseyi bu güzel ülkemizden. Mala mülke çökerek yaşanmaz insan gibi. Önce insan olalım dini alet etmeden. Ehlibeytin sevgisi miras peygamberimden. Bomba yağdırmadık mı masmavi gökyüzünden? Mağaralarda insanlar kan ağlıyordu Dersim. Babası görsün diye oğlunu astık önden. Kurtuluşumuz yok mu bu kin ve öfkemizden? Daha büyük düşman yok inan ki bize bizden. Böyle huzur bulunmaz cennet olsa da vatan. Necip millet desek de kopmuşuk özümüzden.
Yüzleşmek gerekli kendi tarihimizle. İnanmak istemedin görsen bile gözünle. Nehirde ve sokakta can verdi ey milletim. Furkan, Ahmet, Feridun, Nadire ile Cemile. Sütten çıkmış ak kaşık olamaz ki hiç kimse. Ama toz konduramazdın bağlandığın reise. Kirlenmiş iktidarla o itibar derdinde, köleleriyle onu sen gönderdin meclise. Hırsızlık yaparken yakalandın reisim. Sonbahardan çıkmıştık, kışa dönmüştü mevsim. Yalana sarılmakla örtemezdin suçunu, muhalefet olmasa bir de Necip milletim. Hep birlikte yaptınız masumlara bu zulmü. Tamiri mümkün değil, kırdınız bu gönlümü. Belki dünyam karardı ama gönlüm rahattı. Haram lokma yemedim, bekliyorum ölümü. Haramın bitmez derdi, sindirmesi zor olur. Paylaşırsan yandaşla, sana kul köle olur. Harama yol vermeyen ezeli düşmanındır. Onları ezmek için hukuk köpeğin olur. Basın özgürlüğünü gömdük Bab-ı Aliye. Satılık birçok kalem hazırdı peylenmeye. Birkaç kemik attın mı ya da bir iki sopa, Hakan olsa razıydı bir hizaya girmeye. İnsanlıktan çıkarsın, merhametin kaybolur. Gölgenden de korkarsın, geceler kabus olur. Bu iktidar çok gitmez, yıkılmaya namzettir. Sen yıkılıp giderken kör yandaşın kahrolur.
Sen gitsen bile artık hukuk gelir mi bilmem. Hukuk geri gelmeden huzur bulamaz ülkem. Adaleti getirip önüme halı sersen, affetmek istesem de affeder miyim bilmem.